Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir kına falı açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Bütünü kolektif niyet aldım. Kim izliyorsa onun hayrına, niyetine olmasını diliyorum. Videomun altındaki numaradan kişiye özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kim izliyorsa onun hayrına olarak şöyle açalım bakalım arkadaşlar. Destek veren herkese teşekkür ederim. Şöyle fincanımı göstereyim arkadaşlar. Bakalım neler bekliyor sizlere. Kafanız çok dolu arkadaşlar. Aşırı bir yoğunluk var. Yani e, sürekli bir düşünce halindesiniz. Böyle hatta bakın burada birisi uzanmış gibi, yani böyle yatıyorsunuz, sürekli düşünüyorsunuz. Yani e, böyle belki uyku bile gelmiyor olabilir arkadaşlarım bu aralar size. Yani aşırı düşünceli ama e, kendinizi yor, yoruyorsunuz yani ruh hali açısından arkadaşlar. Burada sanki bir çiçek var birinin elinde, bakın size doğru gelmiş. Yani belki gönlünüzü alacak biri diyebilirim ya da e, şaşırtacak bir insan var etrafınızda çıkmış arkadaşlar. Bu duygusal ya da e, sanki böyle af dileme şeklinde. Yani birinin belki size özrü de olabilir. Af dileyecek bir insan olabilir arkadaşlar. Böyle karşı karşıya gelmişsiniz. Çok güzel bir deniz atı da çıkmış arkadaşlar. Arkanızda bir deniz atı şekli var. Bu hayatınızdaki e, sanki böyle bir dönüm noktası ya da böyle bir şansı yakalayacağınız bir süreç diyebilirim. C ya da Ç harfi var arkadaşlar. Burada e, altta da bir kalp şekli oluşmuş. Sanki böyle bir şey dilemişsiniz olacak. Yani yürekten dilediğiniz bir durum yaşanacak arkadaşlar. İkili bir vade var. İki gün, ayın ikisi, on ikisi olabilir. E, bu tarihlere bakın. Yani sanki e, bu muradınızla, niyetinizle alakalı e, bir şeyin sevincini yaşayacaksınız arkadaşlarım. Kocaman bembeyaz bir kalp çıkmış. Yani böyle e, bakın arkadaşlarım. Yani sevinciniz var, sanki böyle bir araya da gelişiniz çıkmış. Bir de bir bayan gözüküyor ama arkasında sanki bu erkeğin çıkmış arkadaşlarım. Kocaman bir A harfi var. E, saçı böyle biraz toplu ya da kapalı bir bayan diyebilirim. Sırtı biraz dönük. Yani bu iki kişinin sanki mutluluğu e, direkt arkasında kalacak. Yani o insan arkasını dönmüş. Ya hayatından çıkacak biri diyebilirim ya da birisi sürekli takip ediyor. Vazgeçmiyor yani burada kapalı bir bayan ya da toplu bir saçı olan birisi, bakın iki kişinin mutluluğunu e, istemiyor gibi, belki aileden birisi olabilir arkadaşlar. Belki birlikteliğinizi e, çekemeyen bir insan olabilir.
Üçüncü bir kişinin etkisi var gibi görünüyor. Özellikle dört çıkmış arkadaşlar. Böyle dörtlü zamanlara dikkat edin. E, ayın on dördü olur, yirmi dördü olabilir. Yani bu tarihler içerisinde e, problem atlatabilirsiniz. Böyle başaksanız, ikizlerseniz, e, teraziyseniz arkadaşlar daha bir dikkatli olmaya çalışın. Ya da sevdiğiniz kişi, değer verdiğiniz kişinin burcunda varsa buna bakın. Bir alacağınız var arkadaşlar. Böyle sanki e, toplanmış parayla ilgili altı kocaman bir yunus balığı arkadaşlar. Yani verdiğiniz giden bir paranız olur. Ya da borç vermişsinizdir, birinden almaya çalışıyorsunuzdur. Yani böyle e, paraya dayalı bir mesele var. Siz de kafanıza takmışsınız. Araya biraz zaman aşımı girmiş gibi gözüküyor. Çok nazar var bu arada, yani bu konuyla ilgili arkadaşlar bir ağırlık da var. E, sizi kasvete sokmuş, sıkıntıya sokmuş. Yani bu paranın üzerine düşeceksiniz ama uğraş verdikten sonra alacaksınız. Yani Yunus balığı gibi haneye de girmek üzere diyebilirim arkadaşlar. Böyle üç hafta olabilir. Üçlü bir vade içinde alıyorsunuz. Rahatlayacaksınız. Bakın iki damla da gözyaşınız var. Sevinç, mutluluk gözyaşınız var. Birini e, yola uğurlayabilirsiniz. Ya da uzaktan birisini bekliyorsanız bu insanın arkadaşlarım yolla bağlantılı bir e, durumu olacak bu arada. Böyle yukarı doğru sürekli bir çıkış, iniş arkadaşlar. Sürekli böyle iniş çıkış yaşamışsınız. Yani hayatınızdaki o e, süreç, yani sanki birden yükseliyorsunuz, tekrar bir kademe. Bu para konusunda da olabilir. E, maddi anlamda bir anda geliyor, bir anda da gidiyor olabilir arkadaşlarım. Çünkü parasal süreçlerde de biraz e, zorluklarınız var. Ama üstesinden de geliyorsunuz. Yani sürekli aynı e, modda değilsiniz. Ama bir duanız var arkadaşlarım, kabul olacak burada. Sanki böyle cami şekli gibi de çıkmış. Ya da belki bir şey dilediniz. Bu dileğinizle alakalı e, dualarınız oluyor arkadaşlarım. Hafiften toplu böyle göbekli bir erkeğin de sağlık problemi var. Yani korktuğu bir şey görünüyor. Belki bir ameliyattan korkuyor olabilir. Sağlıkla ilgili bir problemi olacak. Hastaneyle ilgili bir işi olacak arkadaşlarım. Böyle L gibi bir harf var. Kıvrık çıkmış. Arkasında ismi I ya da L diyeyim arkadaşlarım. Öyle bir e, harf görünüyor. Adı ya da soyadında diyebilirim. Böyle iki kişinin arasına laf götüren birisi gözüküyor arkadaşlarım. Siz konuşuyorsunuz. Alıp sanki lafı başka yere taşıyorlar. Yani e, sizin söylediğiniz ya da dost bildiğiniz birilerinin laf aktarma durumları söz konusu. Yani siz sürekli böyle iyi niyetinizi anlattığınız bir şey olabilir. Ama bu insan böyle sanki arada e, laf taşıyor. Bunun farkına varacaksınız.
Böyle iki aydır beklediğiniz bir mesele. Yani sanki kenara çekilmişsiniz ya bir başvuru yaptınız e, ya da bir işten beklediğiniz bir haber olabilir arkadaşlar. Böyle ikili bir vadeden beri bekliyorsunuz. Kenara çekilmişsiniz ama e, geldi gelecek bayrağa benzettim arkadaşlarım. Alt kısımda bir bayrak şekli var. E, bir de kocaman bir A harfi çıkmış isminde ya da soyadında böyle haberi getiren kişi ya da yerle bağlantılı A harfi görünüyor arkadaşlarım. E, bir bayanla da görüşme sağlayacaksınız. Böyle orta boylarda, e, çok kilolu değil. Orta yaşlarda gözüküyor arkadaşlarım. Böyle kumral tenlerde bir bayan. E, size sanki böyle yol sunacak, yani önünüzü açacak gibi gözüküyor. İşle bağlantılı çıkmış. Bir de bu ara çok başınız ağrıyabilir arkadaşlarım. Böyle eliniz sanki böyle başınızda bir ağırlık var. Uyku hali çok iyi olabilir. Ee, baş, baş bölgeniz biraz hassas. Yani bu sıra böyle tansiyon da varsa e, dikkat edin. Üst bölgenizde bir hassasiyet var. Rahatsızlık çıkmış. Yani kendinizi de ihmal etmeyin. Etrafınız çok dolu. E, bulunduğunuz ortamın da ağırlığını alıyor olabilirsiniz. Bir şeyinizi değiştirmek istiyorsunuz. Yani böyle sürekli aklınızda var. Hep ertelenmiş, sürekli önünüze bir engel geçmiş. Yani yapayım dedikçe böyle sürekli bir engele takılmışsınız. Yani elinizde ya sallanmış diyeyim arkadaşlar ya da böyle bir ertelenme var. Ama artık sanki böyle zamanı gelmiş arkadaşlar. Yapacaksınız. Yani böyle değiştirmek istiyorsanız değiştirmek için çok uygun bir zaman. Ya da e, yenileyeceğiniz bir eşya da olabilir. Bu evle alakalı da olur arkadaşlar. Sanki bir şeyleri böyle değiştireceksiniz. Ama sizin için de böyle çok e, yük kalkacak gibi üstünüzden. Yani kurtuluyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Biraz para konusunda sadece ufak tefek çıkacak gibi gözüküyor ama arkadaşlar, yani iyi ki de yapmışım diyeceğiniz bir e, durum olabilir. Burada bir erkeğin de yardımı görünüyor arkadaşlar size. Biraz e, büyük ama yaş olarak belki babadan, abiden de olabilir. Birinden destek gelerek yapacaksınız arkadaşlar. İsminde de E harfi olan bir kişi gözüküyor. Hadi bakalım dileklerinizi tutun, niyet edin. İçinizden geçirin arkadaşlar. Aklınızdan ne geçiyorsa bakalım şöyle kına biraz ağır iner ama güzeldir arkadaşlarım, şekli net çıkar. Şöyle yoğun da bir kıvamı var. Derin bir nefes alın, dileyin bakalım tekrar. İçinizden geçirin.
Oluyor arkadaşlarım. Güzel bir şekilde mücadele de ediyorsunuz. Dileğiniz de yerine gelecek. Bakalım şöyle üç farklı bir kapı sanki açıldı size, böyle üç ayrı e, kısmet diyeyim, üç yoldan. Bir kredi ya da başvuru işiniz varsa evinize bir para gelecek arkadaşlar. Bir nebze sizi rahatlatacak ya da belki bir yerden alacağınız olabilir, rahatlatacak. Bu ara epey e, konuşulmuşsunuz. Hanenizde N harfi kimde varsa aşırı konuşulmuş, yıldızı düşmüş. Adın içinde ya da soyadında gözlük takan biri olabilir arkadaşlarım. Böyle konuşan kişinin etkisi görünüyor. E, ismin içerisinde. İki kişiyi ağırlayacaksınız ama yani böyle uzun uzun da konuşacağınız, düşündüğünüz bir e, durumu sanki çözeceksiniz. Yani konuşulmamış, ağırdan gitmiş bir durum olabilir ya da bir meselenin e, çözüm noktası. Yani bu yakın zamanlarda çözülecek arkadaşlar. Sizin de içiniz rahat olacak. Yani bu konuyu çözdükten sonra e, bir dengeyi kuracaksınız. Esmer bir kişinin de böyle aklına çok düşmüşsünüz. Böyle aslan, yay burcu olabilir arkadaşlar. Böyle hafiften sakalı var, zayıf bir yüzü çıkmış. Böyle e, balık olabilir, aslan olabilir arkadaşlarım. Yani aklındasınız. R'li bir harf var e, ve aklına çok düşmüşsünüz. Bu aralar sizinle ilgili düşünce, duygu durumu çok yoğun. E, adım atabilir. Yani böyle her an bir görüşme ya da teklif gelebilir arkadaşlarım. Bir konuda da dua etmişsiniz. Kabul oluyor arkadaşlar. Yani böyle duaya benzettim ama inşallah beddua değildir. Ya da böyle dilek kapınız açık arkadaşlarım. Bu aralar e, yalnız eşyalarınıza, paranıza çok dikkat edin. Yani biraz dağılma var. Unutabilirsiniz. Dışarı gidebilir, kaybolabilir. Elinizden bir şeyler çıkabilir arkadaşlarım. Dikkat etmekte fayda var. Şu anda kına falınız bu şekilde. Beğenen elleriniz dert görmesin. Umarım güzel haberler gelir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.